Dating back to the Ottoman Empire, carpet weaving and tile making are two of Turkey's most striking design traditions. Each motif a direct connection to the past. Mr. Ekrem Aytar is director of the Museum of Turkish and Islamic Arts.
Kuşlu halı benim favorilerimden. Bakın buradaki çiçeklerden çiçek özlerini toplayan kuşları görüyorsunuz. Müzemize gelen her türlü ziyaretçiyle orada bir selfie yapmak istediklerini görüyoruz. Ben de tabii bundan keyif alıyorum. <laughs> Türk ve İslam Eserleri Müzemiz 1914 tarihinde Osmanlı'nın son müzesi olarak kurulmuştur. Müzemizin koleksiyonlarında en zengin alanlardan biri de halı koleksiyonudur. Müzemizin halı koleksiyonunda 1700 halı bulunmaktadır. Halı ve kilim diyelim tabii buna. Halı Türk tarihinde gerçekten önemli bir yere denk gelmektedir. Tabii Osmanlı döneminde halı sanatı zirveye ulaşmıştır diyebiliriz. Avrupalı ressamlar tablolarında Osmanlı halılarını resmetmişlerdir. Bu resimleri gören Avrupalı aristokrat aileler, zengin aileler Osmanlı'ya halı siparişinde bulunmuşlardır. Ve Osmanlı halıları Avrupa'da gerçekten büyük bir yer edinmiştir.
A hub for carpet production in the Ottoman Empire was the town of Uşak in western Anatolia. Deniz Özcan is curator of the museum's carpet collection.
Türklerin dünya kültür mirasına kazandırdığı en önemli sanat dallarından biri de kuşkusuz halılardır, halı sanatıdır. Uşak çok önemli bir merkez çünkü burada büyük tezgahlar mevcut ve saray nakkaşları tarafından hazırlanan desen repertuarları buradaki ustalar tarafından ustalıkla halı kompozisyonuna çevriliyor. Ve bu bizim müzemiz koleksiyonunda yer alan Uşak madalyonlu halıları, ortada salbekli şemse dediğimiz büyük oval bir madalyon, kenarlarda yarım sivri dilimli madalyonlarla mütemadiyen devam eden bir görünümle sonsuzluk hissi uyandıracak şekilde bu kompozisyon devam ediyor.
Repeated motifs like flowers and vines also made their way into another Ottoman treasure, tiles, which adorned the walls and domes of mosques, tombs, palaces and public buildings. The town of Iznik became renowned for its ceramic production, and today Adil Can and Nursan Guvan and their family maintain this heritage.
Eşim, iki oğlum, gelinim ve biz hep beraber atölyede çalışmalara devam ediyoruz. İznik'te 7000 yıldan beri seramik yapılmakta.
Daha sonra 15. yüzyıla doğru tabii saraya gelen büyükelçiler ve diğer misafirler Çin porselenleri getirmişler hediye olarak. Ve bu Çin porselenlerinin de laciverti aynı Beylikler devrinin Selçuklu'nun yaptığı lacivertli desenlere benzemektedir. Ondan sonra da buraya büyük bir ihtimalle bir emir geliyor ve bize fafur yapın, yani porselen yapın. Ustalar düşünüyorlar, bu porselen yapımı yüksek derecede olduğu için ve İznik'teki fırınlar malumunuz çok basit yapılmışlar ve 900-940 dereceye kadar yukarı çıkabilen, daha sonra eğer yüklenirse çöken fırınlar. Onun için ustalar yeni bir tarz ortaya çıkarmışlar. İznik Çinisi'nin devamı çok çok önemli. Bizim de atölye olarak da misyonumuz bu. Çok öğrenci yetiştirdik. Bu öğrencilerden bazıları üniversitelerde hoca oldular, bazıları kurs hocası oldular, bazıları da atölye açtılar.
These traditions continue to captivate art enthusiasts and historians alike. Their preservation offers a glimpse into a bygone era, the cultural richness of the Ottoman Empire, and are a treasured heritage still admired across the world.